Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde fuarların ertelenmesi sektörü sanal platformlarda gerçekleşen fuarlara yönlendirdi. Yeni duruma hızla adapte olan GİSBİR'de birçok etkinliğe katılarak ve sponsorluk desteği vererek gemi inşa sektörünün yurt dışı tanıtımına katkı sağlamaya devam ediyor. GİSBİR, son olarak salgın nedeniyle tamamen dijital platformda gerçekleşen dünyanın sayılı denizcilik fuarlarından biri olan SMM Hamburg'a katılıyor. GİSBİR, basın halkla ilişkiler tanıtım uzmanı Merve Akan ve dış ilişkiler sorumlusu Ahmet Şamlıoğlu'nun takip ettiği etkinlikte katılımcılar ve müşteriler çevrim içi olarak tanışıp networklerini geliştirirken üst düzey uzmanların yer aldığı konferanslara da katılma fırsatı yakalıyor. Fuar 5 Şubat tarihine kadar online olarak izlenebilecek.